Sana ne kadar şükretsek azdır. Bizleri bu koronavirüsünden sağ salim çıkarıyorsun. Sana hamdü senalar olsun. Ya Rabbel Alemin. Şu anda hastanemizde idarecisinden, başhekiminden, doktorundan, hemşirelerinden, hizmetçisinden, hepsinden Allah razı olsun.
Amin.
Hepsini çoluğuna, çocuğuna, ailesine, eşine bağışla ya Rabbi. Bundan sonraki görevlerinde de üstün başarılar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu pis melaneti bu muhterem kardeşlerimize bulaştırma ya Rabbi.
Amin. Amin.
Hayırlar fethi için, şerler defi için, bundan sonraki geleceğimizin hayırlı ve uğurlu olması için, Allah rızası için ve Habibullah'ın ruhu için hakkınızı helal edin. El Fatiha.
Helal olsun. Siz de helal edin.
Hakkınızı helal edin.
Sağ olun. Elinize emeğinize sağlık. Güle güle amca.
Şimdi başkanım benim hanım kaynana da.
Amin. Elinize dilinize sağlık amcam.
Yalnız oraya bildirmemişler. Afat gelmiş falan.